Gündüz hayalimde, gece düşümde, düşlerde ağlaşır. Gündüz hayalimde, gece düşümde, düşlerde ağlaşır.
Kimden nereden nasıl yok sendeki bu cesaret? Gün yüzü görünmemiş hayallerim sende kabul et. Ve bilmeden usulca aldığım bu yolun diye yanı. Adaleti değilsin başta savaş meydanı. Özler olduk ben beyaz bir hayat kurmayı. Çok yorulduk bıraktığın gibi sormadın. Ne yani gidenler unutuyormuş öyle mi? Bense bir ömrü adadım ve bekliyorum dönmedin. Tanımıyorsun sen beni veya birazcık uzaktasın. Gözlerinle gözlerimin ağlayan günahısın. Sen bir anda hayal etti unuttuğum sandım. Sonra aklımı acayip gözlerinle yandım. Feryat eden yürekler bu acı bizimdir unutmam. Dünya zalim dünya bile gider düzen unutma. Sensiz sağlanma yavrum bir gün gelir yüzün güler. Annem yüreğin yanmasın benim için gider. Babam oğlun ekmek için şey düştü üzülme. Allah'ım sabır ver onlara, dualar sizinle. iki bin on beş Diyarbakır, Ahmet, burası Stüdyo Akgün. Ben Bay Nikotin, Space sıfır, Lokman Toprak ve Feryat M C. Seviliyorsunuz saygılarımla.